Depreme kulak ver. Aile afet planınızı hazırlayın. Afetlerde altın saatler olarak adlandırılan en az yetmiş iki saatlik süreyi kapsayan bir aile afet planı yapmalısınız. Bu aile afet planınızın içinde bulunması gereken bilgiler, ailenizle buluşabileceğiniz güvenli alanlar, şehir dışında ailenize ve arkadaşlarınıza bilgi aktarabilecek bir irtibat kişisi, aile afet planı hazırlarken, afet sırasında çocuğunuz okulda ise, afet sonrasında onu okuldan kimin alacağı şeklinde olmalıdır. Kendiniz ve çocuğunuz için acil durum bilgi kartı hazırlayın. Acil durum sonrasında şehir içinden destek ve yardım alabilecek kişi ve kişileri önceden belirleyin, acil durum telefon numaralarını ve nasıl aramanız gerektiğini öğrenin, sorumlu olduğunuz tüm kişiler ve canlılar için de hazırlık yapın. Deprem öncesi, sırası ve sonrasında ne yapmanız gerektiğini öğrenmek için güvenli yaşam eğitimlerine ve yerel afet gönüllüsü eğitimlerine katılın, öğrendiklerinizi uygulayın. İstanbul Valiliği, İstanbul Proje Koordinasyon Birimi.